Ahmet kameram hiç oğlum motor yok çekemedim. Bir daha alayım. Oldu lan. Üstüne üstüne geliyordu abi ne yapayım? Ahmet Ahmet Ahmet.
He?
Ulan kamera var desenize lan. Ben karakter alacağım ya. Şunu alsana, yukarı çık. Ben kendim zor çıkıyorum. Hayır, ben lavaboya gideceğim, olur musun? Getir.
Önce burada biz çıkıyoruz Ahmet.
Geçiyorum önünden.
Geçiniz.
Üniversitede mi okuyorsun?
Lan hep beraber çıksalar ya.
Toplandı gelsene. Toplandı gelsin.
TGRT mi?
TGRT.
Kayboldu ki gitti.
Eline bak lan.
Bir tane daha yapsınlar.
Bir tur daha yap.
Ha, soru mu soracağım?
Evet. Şöyle top. Evet, Palandöken'de kayak nasıl bir duygu?
Palandöken'de kayak çok güzel bir duygu. Biz de yeni geldik buraya. Düşe kalka öğreniyoruz aslında ama birazcık sendeledik falan.
Üniversitede.
Şimdi çok güzel yani. Normal kızakla kaydık, normal kayakla da kaydık. Kayakla kaymak çok zor. Kesinlikle kurs almanız gerekiyor. Şimdiden duyurulur <laughs> geleceklere. Yani kurs alın, almadan kaymayın. Bizim gibi düşersiniz. Ama öğrendik bize. Yani kayıyoruz biz artık.
Biz burada üniversitedeyiz. Arkadaşlarla birlikte toplandık, piknik yapalım dedik. Hava biraz sert ama yine de her şey güzel. Kaymaya çalışıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Ders almadan denemeyin. Zor, düşersiniz.
Rezalet olur.
Rezalet oluyor. <laughs>
Herkes
Geçmiş olsun, bir şeyiniz var mı?
Ya lütfen çekmeyin, istemiyoruz. Kim yaptı bunu bana söylesin çabuk. Ben.
Geçmiş olsun, bir şey var mı size?
Ya niye ay saçmalıyorsun? Bir şey oldu mu sana?